Fatih Mehmet Maçoğlu 20 Aralık 1968 yılında Dersim'in Ovacık ilçesine bağlı Çemberlitaş köyünde dünyaya geldi. Kürt Alevi olan ailesi Kürtçenin Zazaca lehçesini konuşmaktadır. İlkokul öğrenimini Ovacık Yibo'da, orta öğrenimini Bingöl Sağlık Meslek Lisesi'nde gördü. Meslek hayatına 1989 yılında Konya'nın Bozkır ilçesinde sağlık memuru olarak başladı. 1992 ile 2007 seneleri arasında Dersim'in Pertek ilçesinde görev yaptı. 2006 senesinde Çilimli ilçesine atandı fakat atama kararı uygulanamadı. 2007 senesinden bu yana Tunceli Devlet Hastanesi'nin acil servis bölümünde sağlık memuru olarak çalıştı. Maçoğlu, Sağlık ve Sosyal Hizmet Emekçileri Sendikası üyesidir. 2014 yılında yapılan Türkiye yerel seçimlerinde Türkiye Komünist Partisi'nden aday olarak Ovacık Belediye Başkanı seçilmiştir. 2014 Türkiye yerel seçimlerinde %36.1 oy alarak Türkiye Komünist Partisi'nden belediye başkanlığı kazanan ilk kişi olmuştur. Maçoğlu, Türkiye Komünist Partisi ile Demokratik Haklar Federasyonu'nun seçimdeki ortak adayıydı. 2014 yerel seçimleri için kamu görevinden istifa ederek Tunceli'nin Ovacık ilçesinden belediye başkan adayı olmuş ve belediye başkanı olarak seçilmiştir. Maçoğlu devlet hazinesine ait 650 dönüm araziye nohut, kuru fasulye ve patates ektirmiş ve bu ürünlerin geliriyle Ovacık'taki yoksul ailelere yardım etmiştir ve 78 öğrenciye aylık 200 lira burs olanağı sağlamıştır. 31 Mart 2019 yılında gerçekleşen yerel seçimlerde Komünist Başkan lakabı ile bilinen Ovacık Belediye Başkanı ve TKP adayı Fatih Mehmet Maçoğlu Tunceli'nin yeni belediye başkanı olmaya hak kazandı. Fatih Mehmet Maçoğlu, Tunceli Belediye Başkanlığı görevini sürdürdüğü dönemde 22 Haziran 2020 tarihinde hastanede yapılan koronavirüs testi pozitif çıkmıştır. Bir süre sonra Covid-19'u atlatmıştır. Maçoğlu Türkiye'nin ilk TKP'li belediye başkanıdır. Maçoğlu, evli ve iki çocuk babasıdır.